İmam ı Rabbani kuddise sirruh bu zat buyuruyor ki, tasavvufa girmekten maksat gerçek imana kavuşmaktır esasen ve hiç kıymet vermeyip bu geçici dünyaya tam kul olmak içindir Allahü Teala'ya. Bu yolun nihayeti kulluk makamıdır ki burada nasip olur tam İslam-ı hakiki. Nefisten hasıl olan gevşeklik onda olmaz. Çünkü nefs kazanmıştır artık iman ve ihlas. İnsanlar uykudadır. Ölünce uyanırlar. Lakin o uyanmanın faydası olmaz zinhar. Bir günde buyurdu ki, saadete kavuşmak doğru iman etmekle müyesser olur ancak. İman ve itikadı doğru yaptıktan sonra emir ve yasaklara uymaya gelir sıra. Kim ki Resulullah'a hakkıyla tabi olmaz, yarın mahşer gününde azaptan kurtulamaz. Şu birkaç günlük ömrü Allahü Teala'nın beğendiği şekilde geçirmeye bakalım. Bir kimsenin işinden Rabbi razı olmazsa ölmesi hayırlıdır böyle yaşamaktansa. Uydurmamış olsan da İslam'a her halini, Hak Teâlâ görüyor senin her ef'alini. Öyleyse la ilahe illallah söyleyerek lazımdır sabah akşam imanı tazelemek. Bir günde buyurdu ki, Allahü Teala'nın sevgisine kavuşmak isteyen bir insanın önce itikadını düzeltmesi lazımdır. Sonra haramdan kaçıp farzları yapmalıdır. Nasihat istemişti biri de kendisinden. Buyurdu: Emin olma küfür tehlikesinden. Nasıl bir kelimeyle iman elde edilir, bir sözle de maazallah o iman gidebilir. İmanı tehlikeden korumak için önce küfrü mucip şeyleri öğrenmeli iyice. Zira hangi kapıdan çıktıysa iman eğer, yine aynı kapıdan geriye avdet eder. Hak Teâlâ imanı bizlere etti ihsan. Cennete bunun ile gidecek cin ve insan.
Peygamber Efendimiz buyurdu ki bu bapta müminler geçerlerken mahşer günü sıratta cehennem seslenir ki biraz çabuk olunuz ki zira ateşimi söndürüyor nurunuz. Bir günde buyurdu ki ahirette kurtulmak doğru iman ve halis amelle olur ancak. Oğlum, dünyada kalmak zamanı pek kısadır. Çoğu boş yere geçti. Kalan ise pek azdır. Gençlikte yaptığımız çirkin, fena fiiller tövbe ve gözyaşıyla affedilebilirler.